Sarnıçtan Agora'ya uzanan bir künk sistemiyle sağlanmış bir su sistemine denk geldik. Bunu tespit ettik. Bu yeni bir buluntu.
Bu su sistemi yaklaşık olarak 400 metrelik bir su sistemi. Temiz su sistemi öyle diyebiliriz. Dara'da bulunan iki sarnıçtan farklı yapılara aktarılan suyu taşıyan bir sistem bu. O dönemde biz bu boru sistemine künk diyoruz. Pişmiş topraktan yapılmış borular bunlar. Sarnıçları biliyorsunuz, İstanbul'daki yere batan su sarnıcına benzer su sarnıçları var burada. İşte tonlarca suyu ihtiva eden, taşıyan su sarnıçlarından şehre sistemlerle, künk sistemiyle su taşınıyormuş. Bu sistem de o sistem 1500 yıl önce Dara'da kurulmuş bir temiz su sistemi aslında.
Son dönemde, son birkaç gündür yaptığımız çalışmalarda odaların içerisinde, daha doğrusu dükkanların içerisinde alt taraflarında kanallar bulduk. Büyük kanallar. Devasal büyüklükteki bir kanal bu. Üzerinde 2 tonun üzerindeki büyüklükteki taşlarla örtülmüş ve zindan sarnıç olarak ismini verdiğimiz, yöre halkının isim vermiş olduğu, zindan ismini vermiş olduğu bir sarnıç var. Oradan kentin diğer yakasına, batı yakasına doğru su aktarımları olduğunu gördük. Üzerindeki taşların sayısı şu an için hesaplamalarımıza göre 300 civarında olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Ve en küçük taş 1 tonun üzerinde ve en büyüğü de muhtemelen 3 tona kadar çıkıyor. Çünkü çok büyük taşlar var. Tabii Dara Antik Kenti garnizon amaçlı kurulan bir kent ve 25 bin askerin konakladığını biz antik yazarlardan da biliyoruz. Bu kadar insanın, ordunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek kolay iş değil. Su sistemleri onun için Dara'da çok önemli. Aslında bulduğumuz bu kanal ve künk sistemleri, pişmiş topraktan ayrıca künk sistemleri de bulduk. Hem agoranın içerisindeki dükkanlara suların nasıl dağılımını göstermesi açısından çok önemli. Aynı zamanda ise bu kanal sisteminin kentin içerisine nasıl suların taşındığını, aktarıldığını göstermesi açısından bizim için çok önemli. Tamamen bulduğumuzda toprağın altındaydı. Kazdıkça çıktı. Yaklaşık 1,5 metre derinlikte çıktı agora dükkanlarını kazarken. Ve bu su sisteminin bağlantısının şu anki tespitlerimize göre Güney Sarnıcı, diğer ismiyle Zindan Sarnıcı'na doğru gittiğini görüyoruz. Şu an kıvrılarak oraya doğru gidiyor.
Korunması için evet, kaldırılmasının zor olmasını istiyorlar tabii ki o dönemde. Korunması çok önemli. 2 tonluk bir taşı şu ana kaldırabilmek kolay iş değil. Günümüz zamanında da kaldırabilmek zor. Bu nedenle o dönemde de koruma altına almak istemişler su sistemlerini. Zaten köprülere baktığımız zaman, Dara'daki su sistemlerinin hepsine baktığımız zaman barajlar bunlara çok önem vermişler. Suyun korunabilmesi, taşınabilmesi Roma açısından çok önemli olmuş. Bu alanın, kamulaştırılmış alanın tümünü yani kısa bir süre içerisinde, birkaç yıl içerisinde biz tamamlamayı düşünüyoruz. Bu da Dara Antik Kenti'nin görselliğine çok büyük katkı sunacak. Şunu söyleyebilirim, 2018 yılında Agora kısmına çok az insan uğruyordu. Ama Mardin Müzesi'nin ve değerli hocalarımızın yapmış olduğu kazılar sonucunda 5 yıllık süreç içerisinde buraya binlerce insan günde uğramaya başladı. Su kanalının şu an 30 metrelik bir kısmı çıkartıldı. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde açmalar bu su kanallarını takip etmek amacıyla batı yönünde devam ettirilmesi planlanıyor. Bu yönde biz devam ederek kamusal alanlar içerisindeki tüm su sistemlerini açığa çıkartmayı planlıyoruz.